Otizmli Bireyler Eğitim Merkezi belki Türkiye'de değil, dünyada en önemli otizmli bireyler eğitim merkezlerinden bir tanesi. Burada çok şükür 3 senedir, 4 seneye yakın bir zamandır eğitim faaliyetlerimiz çok yoğun bir şekilde yürütülüyor. Tabii ki Selçuklu Belediyesi olarak başta ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Uğur İbrahim Altay Başkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Onun döneminde bu bina yapıldı, faaliyete geçirildi ve burada tabii ki vakıf yönetimimizin, başta vakıf başkanımız olmak üzere vakıf yönetimimizin çok büyük emekleri var. İşin başından itibaren gayretleri var. SOBE'nin bugüne gelmesinde onların, buradaki eğitim kadromuzun, hocalarımızın, yöneticilerimizin çok büyük emekleri var. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün burada böyle büyük bir aileyi misafir edebiliyorsak, biz de Selçuklu Belediyesi olarak burada katkı sunabiliyorsak onların büyük emekleri var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. SOBE'mizi bir çocuk gibi adeta büyütüyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte yeni yapacağımız ilavelerle ve şubelerle de o Otizmli Bireyler Eğitim Merkezimizi hem genişletme hem şubeleşme faaliyetlerinde yürütüyoruz. Daha çok çocuğumuza, daha çok gencimize fırsat vermek adına inşallah önemli çalışmalarda birlikte yürütmeye devam edeceğiz. Afiyet olsun. Merhaba. Nasılsın? Sağ olun. Nasıl gidiyor?
Ne gidiyor?
İyi mi? İyi. He? Bak bak oraya bak, otur otur. Bak oraya bak.
Ahmet pek kötü.
Vallahi nasıl gidiyor?
Ahmet abi sen bak.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Hayırlı.